Sürekli karşınıza çıkan ama faydalarını duyunca daha çok görmek isteyeceğiniz bir gıdadan bahsetmek istiyoruz. O gıda, kuşburnu, A ve C vitamini açısından zengin olan bu meyve, aynı zamanda B bir, B iki ve K vitaminlerini içerir. Bunların yanı sıra protein, mineral, potasyum, kalsiyum, magnezyum ve meyve asitlerini barındırır. Yurt dışında yapılan bazı araştırmalarda, otuz altmış yaş arası insanlarla yapılan testlerde, iki ayın sonunda katılımcılar, kırışıklıklarda ciddi oranda iyileşme gördü. Bağışıklık sistemimizin de dostu olan bu meyvenin bir tatlı kaşığı posası iki portakala eşdeğer C vitamini sağlar. Düzenli ve tüketim miktarını aşmadan kullanıldığında, cilt kolajenini koruyarak cildin yaşlanmasını engellemeye yardımcı olur, kan basıncını düzenler, eklem ağrılarını hafifletip kalp sağlığını korumaya yardımcı olan bu meyvenin daha birçok faydası mevcut. Basit gibi görünen ve her yerde karşımıza çıkan bu doğal besini, günlük beslenme menülerimize alarak çok daha sağlıklı olabilirsiniz. Unutmadan, bu meyvenin çayı, meyveyi kaynayan suya ekleyerek, on on beş dakika kaynatılarak elde edilmesi gerekir. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız, kanalımızı beğenip abone olabilirsiniz. Mutlu kalın.